Bu videomuzda Snap aracından bahsedeceğim. Snap Toggle. E, Türkçesi nokta yakalama aracı. Tam çevirecek olursak istediğimiz noktaları yakalayarak nesneleri o tuttuğumuz noktalardan hareket ettirmemizi sağlıyor. Şimdi iki tane box çiziyorum. İki tane box çizelim. Bir tane daha yanına çizdikten sonra bu mavi box'ı alt köşesinden tutup diğer box'ın üst köşesine bırakalım. Yani uç uça ekleyelim bu nesneleri. Bunun için Snap aracını aktif hale getiriyorum. Snap aracını aktif hale getirdiğimde ve front ekranına geçtiğimde yine mouse'un rulmanını kullanıyorum. Bu sayede hem nesnelerim kaymayacaktır eğer move veya rotate komutundaysam ya da döndürmeyecektir. Mouse'un üstündeki rulmanı kullanırsanız bu geçişler, ekran geçişlerinde daha rahat edersiniz. Şimdi box komutum aktif olduğu için şu an grid sisteminden yakalıyor ve box çizme aracım aktif. Bunun yerine e, move işaretine geliyorum önce. Nesneleri taşıyacağım için. Şu an e, snap aracım grid noktalarının kesişim noktalarını e, yakalıyor. Yani grid noktaların kesiştiği bölgelerdeki noktaları gösteriyor bana. Bunun yerine, bu noktalar yerine bize nesnenin üzerindeki bu son noktayı yakalasın istiyoruz. Yani çizginin son noktası. Snap aracına sağ tıkladığımda Grid Points'i kapatıyorum. Sağ tıkladığımda e, Snap aracımın menüsü açılacaktır. Burada hangi noktayı yakalamak istiyorsanız seçebilirsiniz. Grid Point'i kapatıyorum. Grid noktalarıyla bir e, şu an grid noktalarına ihtiyacım yok. Bunun yerine End Point dediğimiz çizginin son noktasını yakala. Bunu işaretliyorum. Ya da vertex de diyebilirdik. Ama vertex'i şu an için görmedik. Şu an işlemimiz tamam. E, Snap aracını ayarladım endpoint olarak ve kapatıyorum. Artık nesnenin üzerindeki gördüğünüz gibi tam ekran yapalım veya böyle kalsın çünkü perspektif ekranından hangi noktayı hangi noktaya bıraktığımızı görmemiz lazım. Şu an istediğimiz noktaları yakalıyor ama taşıma işlemini yapamam. Çünkü select ikonu aktif. Gördüğünüz gibi select ikonu var. Move ikonu yok. Move ikonu çıkana kadar taşıma işlemi yapamam. Bakın snap'i yakaladığı halde, snap e, işlem yaptığı halde ilk daha move ikonu çıkmadı. Buna çok dikkat edin. Bu şu an sol klik yapacak olursam nesne seçimini bırakacak. Bir daha nesneyi seçmem lazım.
Şimdi Move ikonunun çıkmasını bekliyorum. Şu an çıktı. Artık taşıma işlemi yapabilirim. Bu ikon çıkmazsa bu noktadan taşıma yapamam. Noktayı seçtim. Move ikonum çıktı. Sol kliğe basılı tutuyorum. Ve diğer nesnenin diğer nesnenin bakın snap'i direkt olarak o noktayı yakalıyor. Ve üzerine götürdüğümde nesneyi direkt olarak o nokta üzerine bırakıyor. Tuttuğum noktadan diğer nokta üzerine bırakıyor. Şu an üstteki işlem doğru. Üstteki noktaya gelip sol kliğe basılı tutuyorum hala. Sol kliği bıraktığım zaman işlemim tamamlanmış olacak. Nesnemi endpoint'inden, yani son noktasından diğer nesnenin son noktasına taşıdım. Peki orta noktadan taşımak istersek bunun için de sağ klik yaptığımda midpoint bölümümüz var. Endpoint'i kapatıyorum. Midpoint var. Orta nokta. Şimdi de nesnelerimizin orta noktasından yakalayarak şu şekilde orta noktasından yakalayarak şu an e, orta nokta aracım çalışmıyor. Çünkü pivot noktasına çok yakın. Alttaki bakın pivot noktasıyla çakışıyor. Tam hareket ettirecekken pivot noktası seçili hale geliyor. Bu yüzden şu an bu işlemi yapamam. Yani alttaki yerin bu ekrandan yapamam. Alttaki bölümden bu orta noktayı yakalayamam. Bunun için ekranı değiştirelim. Perspektif ekranına geçelim. Normalde perspektif ekranında işlem yapmamam gerekiyor. Ama snap komutunu kullanıyorsanız perspektif ekranını kullanabilirsiniz. Şimdi alt çizginin orta noktasını seçtiğim zaman yine sol kliğe basılı tutuyorum. Move işaretim aktif ve diğer nesnenin orta noktasına bırakabilirim artık. Yine üst çizginin orta noktasına getiriyorum ve sol kliği bıraktığım zaman yine top ve left ekranından kontrol ediyorum doğru yapıp yapmadığını. Sol kliği bıraktığım zaman işlemim tamam. Snap aracıyla bu şekilde taşıma yapabilirsiniz. Snap aracının bir yardımcısı var. Bu da istediğimiz akslarda taşımamızı sağlıyor. Yani sağ klik yapacak olursak şu an Command Panel ve Main Toolbar açılı. Bakın bunları kapatacak olursam Main Toolbar üst taraf bölüm, üstteki bölüm. Bunu tekrar nasıl geri getireceğim? Yine ya şuradaki bölüme sağ tıklıyorum. Eğer bu bölümde kapanırsa o bölümü de kapatalım. Bunu nasıl geri getireceğiz? Yine Customize'dan, Customize bölümünden eğer e, isterseniz buradan getirin. Customize bölümünden Default Switcher derim. Yine Light'ı seçerim ve Set dediğimde tekrar bu iki bölümün geri getirebilirim. Ya da bunları yine kapatalım. Ya da diğer bir yöntemde Revert to Start Startup Layout. Evet dediğimde ilk e, açılıştaki Revert to Startup Layout bölümüne tıklayacak olursam ilk açılıştaki özelliğe geri dönecektir. Yani bu bölümler tekrar geri gelecektir. Eğer bu iki işlemden biriyle e, bunlar geri gelmiyorsa, Customize bölümünden geri gelmiyorsa açıp kapanım, kapamanızı tavsiye ediyorum. Ya da ekranınız siyah oluyorsa yine bir sorun vardır Max'te. Yine açıp kapayın Max'inizi. Şimdi sağ klik yapıp Snap yardımcısını aktif hale getirelim. Axis Constraint dediğimiz bölüm var. Bu da e, düzlem sınırlayıcısı diyelim biz. Düzlem sınırlayıcısı. Yalnız X düzleminde, yalnız Y düzleminde ya da Z düzleminde ya da ikili düzlemler ne yapabilirsiniz? Buradan sınırlayabilirsiniz. Bunu sınırlamak için bunu yukarıya taşıyıp bıraktığımda e, main toolbar'a eklenecektir. Buradan alt, yan, e, sol yandaki ikon işaretiyle taşıyabilirsiniz bunu. Şimdi Snap Use Axis Constraint Toggle bölümümüz var. Burada hangi burayı aktif hale getirirsem, hangi eksende taşımak istiyorsam o eksen çalışacaktır sadece. Diğer eksenler çalışmayacak. Bu da Snap yardımcımız. Şimdi nesnemizi şöyle yana doğru taşıyalım. İstediğim şu. Sadece X yönünde taşımak istiyorum. Şu an X e, düzlemini aktif hale getirdim. Bunun çalışabilmesi için, Axis Constraint'in çalışabilmesi için düzlem sınırlayıcısı, şuradaki ikonun aktif olması lazım. Sol kliğe bastığımda şu an ikon aktif. Sadece X'e sadece X yönünde izin veriyorum taşıma işlemi için. Snap aracını çalıştırdığım zaman Snap aracını çalıştırdığım zaman midpoint'i şu an tekrar sağ klik yapıp endpoint'e geliyorum. Son noktayı taşıyalım. Ve nesnenin üzerine gelip sol kliğe bastığım zaman bakın diğer e, eksenlerde taşıma yapmıyor. Gördüğünüz gibi diğer eksenlerde taşıma yapmadığım için nesnem sadece X doğrultusunda hareket ediyor. Alt noktalara taşımıyorum. Sol kliği bıraktığım zaman işlem tamam. Sadece X yönünde hareket ettirdiğim için şu an Y düzlemini de bozalım. Y düzleminde de bir değişiklik yapalım. Snap komutunu kapatalım önce. Daha şöyle serbest el hareket ettirmek için.
X düzleminde de hareket ettiriyorum. Şimdi yine Snap aracını çalıştırdığım zaman yine endpoint yakaladım. Sol kliğe basılı tutuyorum. Şu an gördüğünüz gibi yardımcı açık olduğu için, sadece X doğrultusunda hareket ettir açık olduğu için Y ya da Z yönünde kesinlikle bu nesnenin kaymasına izin vermiyor. Bu çok büyük bir e, yardımcı. Eğer bu yardımcıyı kullanamazsanız, kalabalık bir sahne oluşturduğunuzda nesnelerinizi hareket ettirirken sağa sola kaymasını engelleyemezsiniz. Burayı eğer doğru çalıştıramazsanız. Şimdi X Y düzlemini işaretleyecek olursam, bakın yanında bir ikon işareti var. Şöyle e, koyu bir ok işareti var. Bu, bu ikon, şuradaki siyah ok işareti, burada aşağıya doğru devam eden seçimler var demek. X Y, Y Z ya da Z X, hangi düzlemleri istiyorsanız burada sadece X, Y, Z, burada da ikili düzlemler. Sol kliğe basılı tutuyorum. Sadece X ve Y'yi seçtim. Şimdi nesnemi taşıyacağım. Yine ikon işaretinin çıkmasını bekliyorum. Sol kliğe basılı tuttum. Artık bakın Y düzleminde de taşıma yapabiliyorum. Şu an yine Y düzleminde taşıma yapabiliyorum. Ama Z düzleminde, perspektif ekranından bakacak olursanız Z düzlemi daha iyi belli olacaktır. Z düzleminde taşıma yapamıyorum. Yine burada hangi ekranı seçtiğiniz önemli. Çünkü e, ekranın X, Y, Z'sine göre çalışacaktır. E, şimdi aks yardımcımız, yani düzlem yardımcımız çalışır haldeyken, yani bunu çalışır haldeyken kapatırsam işlem yapmaya devam eder. E, front ekranında seçtiğim zaman burada gözükmese bile düzlem yardımcısını açık unuttuğum için işlem yapmayacaktır. Buna dikkat edin. E, sağ klik yapıyorum. Tekrar Aks Constraint aktif hale getiriyorum. Aks Constraint'i. Şimdi bunu yine yukarıya koyalım. Bu sefer eklediğimiz zaman e, yanlışlıkla sonuna ekledi. Bazen en sonuna ekler. Burada el işareti varsa, şu kenarda el işareti çıkıyorsa bu menünün devamı var demek. Buna dikkat edin. E, açık unutmayın. Yukarıya eklediğiniz zaman dikkat edin. El işareti çıkıyorsa e, yuka-, yukarıda menünün devamı var demek. Daha sonra bunu sol kliğe basılı tutup aşağıya da alabilirsiniz. Bu şekilde. E, bazen hata yapabilir. Yukarıya atabilir. Hemen onu sol kliğe basıp yine aşağıya alabilirsiniz. Şimdi snap komutunun yanına bakacak olursak yine alt köşesinde koyu ok işareti var. Bu da birkaç tane daha snap e, olduğunu gösteriyor bize. Sadece üç yazıyordu bakın bizim e, kullandığımız üç boyut. iki nokta beşe geçecek olursak snap yardımcısını kapatıyorum.
Şu an Snap yardımcısını kapattım. Ama kullandığım Snap aracı, e, Snap aracının üzerinde, nokta yakalama aracının üzerinde yani iki nokta beş yazıyor. Bu da iki nokta beş yazıyorsa seçtiğiniz ekranın, yani şu an top ekranındayım. Top ekranın X ve Y'sine göre hareket edecek. Yani Z yönünde herhangi bir hareket yapmayacak. Çünkü iki nokta beş ayarlı, üç, üç yazmıyor üzerinde. Buna dikkat edin. Şimdi sol kliğe bastığım zaman kesinlikle ve kesinlikle nesnem aşağı veya yukarıya doğru hareket etmeyecektir. Aynı şekilde front ekranındayken front ekranında X ve Y'ye göre hareket edecek. İleri geri hareket etmeyecek bakın nesnem, ama yukarı aşağı hareket edecektir. iki nokta beş yazıyorsa bu da seçtiğiniz ekranın X ve Y'sine göre çalışacak demek. Şimdi, e, ikiye geçecek olursak bu da iki boyutlu düzlem demek. İki boyutlu düzlem, e, demek yani şu şekilde iki boyutlu nesneler, yani Shapes bölümündeki çizgi nesneleri, burada çizdiğimiz, e, iki boyutlu nesneleri snaplerini yakalar. Bu bölümü görmedik. Shapes bölümünü görmedik daha. E, buradaki line araçları, rectangle araçlarıyla da çizim yapabiliriz. E, buradaki çizimlerin noktalarını yakalamak için iki boyutlu snap aracını kullanabilirsiniz. Bir de grid sistemine çizilmiş olan yüzeyleri yakalayacaktır. Yani bakın buradaki box'ın sadece şu, e, box'ın sadece alt yüzeyi iki boyutlu düzleme denk geldiği için bu yüzeyi tanıyor. Ama diğer nesnelerin, yani üç boyutlu nesnelerin hiçbir yüzeyini algılamaz. Sadece iki boyutlu düzleme denk gelen yüzeylerini algılar. Eğer üzerinde snap'in üzerinde iki yazıyorsa bu iki boyutlu nesneler içindir. Yani çizgiyle çizdiğiniz nesneleri algılayacaktır. Şimdi, e, Shapes bölümünü anlatacağız. Yani çizgi araçlarını anlatacağız. Ondan önce Modify bölümüne geleceğiz. Nesnelere isim verme, rengini değiştirme, işte grup yapma nasıl yapılır bunları göreceğiz. Yani atladığımız bazı yerler vardı. Buraları, buralara değineceğiz. Daha sonrasında da Shapes bölümüne geçerek çizgi araçlarına geçeceğiz. Çizgi araçlarıyla modelleme yapmayı öğreneceğiz. Şimdi diğer videomuza geçebiliriz.